Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bir süredir internetimiz yoktu ve sonunda geldi. Bundan sonra yayınlara ve videolara devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu da uzun bir süre sonra ilk videomuz Merkava Mk.2d ve A4E olacak. İsrail'e iki adet tankımız var. Birisi M51, birisi Merkava. Hava kuvvetleri de bayağı bir geldi. Ben bugün şu iki premium aracın testini yapacağım. Merkava Mark 2D'mizde 337 denen APFS DS mermimiz var. Taret dönüş hızımız gayet iyi, 34 derece. Dikey güdümümüz -8 derece gayet iyi. Yerden yükleme hızımız da 7.7 saniye. Araçla ilgili en sevmediğim özelliği termali pek net değil. Termalini beğenmedim. Onun haricinde güzel bir araç. Motoru önde biliyorsunuz. Bu motor bazı mermileri tutabiliyor. Buradan içeriye mermi geçmiyor. Motorunuz gidiyor ama içeriye mermiyi almıyorsunuz. Onun haricinde gene zırh değerleri vesaire gayet aslında orta bir araç. A4E'miz de dolu dolu bir araç. Amerika'daki A4E'de 5 bullpup varken bunda bullpup'lar yok. Onun yerine şunu ya da şunu kullanacağız. Hem havadan havaya Sidewinder'larımız var, hem AGM-62A'mız var. Bunlar da güdümlü bombalarımız. Onun haricinde burada 133 adet FFR Might Mouse'umuz var ama balistik bilgisayarımız olmadığı için çok bunlarla oynamak mantıklı gelmiyor. Şurada bir 2000'liğimiz var ama bunun yerine iki tane şundan atmak daha mantıklı geliyor bana. Haydi başlayalım. Kore'de şuradan şöyle dümdüz gidelim. Yakın mesafe oynamaya çalışalım diyeceğim ama başka nerede oynayabiliriz ki ya? Şuradan bir gelen var idi. Zıngırt. Bu bir. Sağımdan sanki bir ses duydum. Şurada bir yerde biri olabilir mi acaba? Bu da yıkıla yıkıla yıkılamadı bir türlü. İyi. İyi, gayet iyi. Sağımızdaki de ölmüş oldu. İyi oldu. Sanki burada bir kişi daha var gibi ya. Ön solumda harbi savaş çıktı bu arada. Sol alt yakın gelen var. Sağ ne alemde? Selam kakilito. İyi, güzel. Şu an tehlikeli sulara doğru çıkış yaptık. Ön sağım tehlikeli, solum tehlikeli. Şu an tehlikeli kalbine doğru yürüyoruz beyler. Evet, şu an güzel.
Eyvah. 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 <laughs> İyi, yabancıya gitmedik, iyi iyi. Evet beyler, şimdi geldik kuru fasulyenin zararlarına. Çok yerseniz osurtur. Evet, teşekkürler. Evet. Kanat kırmazsam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Attım galiba. Öldü mü o? İyi, güzel. <laughs> İyi tamam ya, bir kill aldım yeter. Biraz geç adam görebildik ama olsun, alışacağız, alışacağız, alışacağız. Sever eski çok sevmeyiz. Şöyle C'ye gideyim. Vura vura ilerleyeyim. Mesela burada şuraya çıkmayı pek önermiyorum. Çünkü burada artık millet böyle gelmiş oluyor falan. Seni sağdan vuruyorlar. En mantıklısı şurada falan oynamak şöyle. Ya da şu binaların bu tarafında oynamak. Bu kadar şey anlattım. Şimdi tek giyip çıkarım bak. Bir helikopter geliyor ve bu araç helikopteri sever. Bayağı bir makinelimiz var. Güzel. Tam dediğim gibi bu araç makineliği sever. Oy, ne oldu ona? Ya şu rüzgar olayı da güzel oldu ha. Hemen devam ediyoruz. Adamın sesini duyduğunuz an motor sesini kapatmanız gerekiyor beyler. Bu şekilde iş görebilirsiniz. Sağım yalnız hala tehlikeli olabilir. Şunu ben bir atayım. Şimdi burada önemli olan, şöyle bir bakalım. Evet. Zıngırt. Aa lan gene mi BMP? Ben bu BMP'leri öldüremiyorum ya.
Güzel. Güzel güzel güzel. Ben son zamanlarda, gerçi son zamanlarda dediğim internetim yeni geldi. Ama bu BMP'ler ölmüyor.
Later.
Evet, tam dediğim gibi gene tek atamadım. Abi gene BMP'ye tek atamadım ya. Enteresan bir durum. Yani böyle bir durum var işte beyler. Neyse. Uçağa geçelim. Şimdi orada o bir uçak savar ölmüş. Güzel. Ben bir gene de bakınayım. Kimseyi görebileceğim mi acaba? Şimdi ben adama mı attım yoksa konuma mı attım? İşte onu bilemiyoruz tam olarak. Öyle bir sıkıntımız oluyor. Evet, gidiyor şu an. Galiba adama atmışım. Evet. Çok güzel. Çok güzel oğlum. Woohoo! E? <laughs> E? Ne oldu öyle? Yani ne güzel oynuyorduk. Allah Allah. Bu yaşıyor mu acaba ya? Ay! Yaşıyormuş. Şimdi C tarafına falan giren var mı? Yok gibi. Güzel. Şu haritaya dikkat beni. Aa, gördüm. Onun ben bir kafasına atayım hele bombayı. Nerede? Şurada bir yerdeydi o. Oo, yediler. Güle güle. Hoşça kal.
Aa, ben buna saniye ekledim galiba. He he, bak şimdi bak kafasına düşecek. Zıngırt. <laughs> Öyle kalıyor ya orada. Ulan gene at gibi güldüm ha. Pardon beyler. Bazen at gibi gülüyorum adeta. Başka bir yerde birileri. Şurada biri var. Oo. Kahır etsin. Adam BMP3'le. Hop, o da öldü. Hadi be. Vallahi adam iyi vurdu beyler. Voloka, Volo, Volo,
Guerra, Guerra,
Volokolo, Volo, Volokolo, Volokolamsk.
Che Guevara.
Evet, haritamızın adı beyler. Az önceki okuduğum şeydi. Tekrar çalışmayayım onu okumaya. Bu haritaya hiç hakim değilim. Öyle dümdüz gideceğim. Artık önüme ne çıkarsa. Zıngırt. Oy. Ne bir mesafe ölçme var, ne bir şey var. Süleyman serseri misin nesin? Şu B'ye ben bir konayım ya. Ön sağda bir mevzular dönüyor. Acaba buradan mı biri gelir, karşıdan mı biri gelir? Şunu ben bir şuraya atayım. Ne olur ne olmaz. Burayı alayım. Ya da ben nereye gideyim ya? Ben bilmiyorum ki burayı. Heh. Şöyle gideyim. Solda da biri olabilir.
Selamünaleyküm.
Ay evet demiştim yani solda biri olabilir. Smoke atarak kendimi güvenli bir yere çıkarmam gerekiyordu. Smoke'umuzu atamadık. İyi, uçağa geçiş yapabiliyoruz. Gayet güzel. İyi. Aa, öldü mü acaba o? Tam altından biri gidiyor. Selamun aleyküm. Ulan şu saniyeyi gene unutmuşuz ya. Tam altında biri var.
Onu öldürmeye çalışacağım bir şekilde ama önce şuraya bir olayımız var. Oo, güzel bomba. <laughs> Vallahi güzel bomba ha. Güzel. Ona ben de saldırabilirim aslında. Oo, uçak savar var. Ona bir loklanıp atmam gerekiyor. Ama yok, onu bizim adamlar vurur ya. Onu bizimkiler çok rahat vurur. Şu tehlikeli. Başka da bir haritada tehlike yok. Bu ölür tabi, kimse ona karışmazsa. 3 bombayı da attım ona. Ay! Ruikat. Aa, son attığım ölmemiş. Ruikat ölmüş. Akıllı bombadan gitti adam. Usta. Oy, yalnız var ya. Tıpkı A10 gibi sıktım ha. Şurada bir adam daha var içeride. O da mı öldü acaba? Yalnız gerçekten oyunu domine ettik. Takımca. Ben değil. Bencilliğe gerek yok. B alınıyor. Yeni doğan biri yok. Burası ne alemde? Yalnız harita çok temiz. Yani yerde herhangi bir tank mank olsa yüksek ihtimal kaçırmam onu. Şurada bir Ali Guster'imiz var. Şimdi o iyi tamam da. Bir şey diyeceğim.
Oy! Tamam ya, Terminator modu. <laughs> İyi. Pardon, gene at gibi güldüm. Röntgende gece muharebesi. Tehlikeli. Bayağı bir tehlikeli. Şu ortadan şöyle gidelim. Gene dümdüz sıka sıka gitmeye çalışalım. Şuraya da şunu atalım. Belki ekmeğimizi buluruz. Evet. Evet. Böyle gidiyoruz. İsabetler oradan geldi. Biz şöyle bir sağ tarafa bakayım ben ya. Şu sağ tarafa çıkan biri varsa o çok tehlikeli oluyor. Galiba yok. Ay, o yeşil görüntü neydi öyle? Radyatör. Ön. Aa, mermi geçmiyor oradan. Yok, atmayacağım. Güzel. Bu bir. Sağdan hala korkuyorum. Nasıl ya? Nasıl ya? Ölmen lazım koçum. Sağımdan biri gelebilir. Çok tehlikeli. O ne? Çok güzel. Ulan kimi kovalıyor, kim geldi? Beyler. Garip bir savaş oluyor şu. Galiba ön sol. Çok güzel. Ön sağımda da biri olabilir. Ya şu yeşil görünü çok güzel oluyor. Ben dedim sıka sıka gideceğim dedim ya. O ne? Eyvah. O neydi öyle?
Biraz geri yapalım. Şuradan biri geçecek gibi bir his var içimde ya. Şu adam nereye gitti ama? O önemli. Allah heyecanlı ha. Dürbün açık geziyorum. Bak buradaymış, göremedik. Lan ne oluyor lan? Güle güle. Galiba ön solda başka biri var diyecektim ama Gepard neredeymiş? Çok güzel. Sıka sıka gidiyorum ya. Bu da mı ölü? Bu da ölüymüş. Ay, bir kill daha vardı. Arkadaşlar bugün Merkava Mk.2d ve A4-E araçlarımız bizlerleydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.